Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet kıymetli dinleyicilerimiz, e, Hastalar Risalesi serimizin bu haftaki ikinci programını yapıyoruz Ziya Hocam'la beraber. Hoş geldiniz Ziya Hocam.
Hoş bulduk hocam.
Nasipse hocam dördüncü devadan devam edeceğiz.
İnşallah hocam.
İnşallah üç, ilk üç devayı okuduk. Ee, Bediüzzaman Hazretleri'nin Hastalar Risalesi'nden. Bu hafta dördüncü devadan inşallah devam edelim. Ee, fazla sözü uzatmadan size bırakalım hocam. Siz isterseniz başlayınız.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederim. Dördüncü deva. Ey şekvacı hasta! Senin hakkın şekva değil şükürdür, sabırdır. Çünkü senin vücudun ve aza ve cihazatın senin mülkün değildir. Sen onları yapmamışsın. Başka tezgahlardan satın almamışsın. Demek başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi tasarruf eder. yirmi altıncı sözde denildiği gibi mesela gayet zengin, gayet mahir bir sanatkar güzel sanatını, kıymetdar servetini göstermek için miskin bir adama modellik vazifesini gördürmek maksadıyla bir ücrete mukabil bir saatçik zamanda murassa ve gayet sanatlı diktiği bir gömleği, bir hulleyi o fakire giydirir. Onun üstünde işler ve vaziyetler verir. Harika enva sanatını göstermek için keser, değiştirir, uzaltır, kısaltır. Acaba şu ücretli miskin adam o zata dese bana zahmet veriyorsun, eğilip kalkmakla verdiğin vaziyetten bana sıkıntı veriyorsun, beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi? Merhametsizlik, insafsızlık ettin diyebilir mi? İşte aynen bu misal gibi Sani Zülcelal sana ey hasta göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla murassa olarak giydirdiği cisim gömleğini Esma-i Hüsna'sının nakışlarını göstermek için çok halat içinde seni çevirir ve çok vaziyetlerde seni değiştirir. Sen açlıkla onun Rezzak ismini tanıdığın gibi Şafi ismini de hastalığınla bil. Elemler, musibetler bir kısım esmasının ahkamını gösterdikleri için onlarda hikmetten lemalar ve rahmetten şualar ve o şuat içinde çok güzellikler bulunuyor. Eğer perde açılsa tevahhuş ve nefret ettiğin hastalık perdesi arkasında sevimli, güzel manaları bulursun. Şimdi hocam dördüncü devayı böyle seri bir şekilde okuduk.
Evet.
İnşallah böyle cümle cümle değil mi?
Evet.
Analiz edip devam edelim. Ey şekvacı hasta, senin hakkın şekva değil, şükürdür, sabırdır. Çünkü senin vücut ve çünkü senin vücudun ve aza ve cihazatın senin mülkün değildir. Sen onları yapmamışsın, başka tezgahlardan satın almamışsın. Demek başkasının mülküdür. Evet hocam.
Evet hocam, şikayet eden hastalar sen görüyoruz hastaların çoğu, yani çoğu derken belli bir kısmı başına bir musibet geldiğinde, aslında bunu sadece hastalık bazında düşünmemek lazım. Herhangi bir musibet geldiğinde de şikayet etmek e, Hakikaten bu işi daha da çirkinleştiriyor şikayet etmek. Çünkü mal bizim değil, mülk bizim değil. Biz elimizi, gözümüzü, kulağımızı, burnumuzu kendimiz yapmamışız. Kendimiz bir yerden almamışız. Bunun bir sahibi var. O sahibini bilerek, bunu gözeterek buna, bu musibete karşı bir tavır takınmamız gerekiyor. Üstad Hazretleri burada şekvanın yerine sabretmemizi, şükretmemizi söylüyor bize. Ee, dediğimiz gibi çünkü bu cihazatlar bizim değil. Bizim olmayan bir şeyin elimizden çıkmasına şikayet hakkımız da yok. Öyle değil mi hocam?
Evet.
Ee, yani bize ait olan bir malda şikayet etme hakkımız var. <clears throat> Ama bize, bize ait olmayan bir malda şikayet etmeye hakkımız yok.
Şimdi hocam şey, yani kainatın malum tılsımları var. Tılsımı kainat diyoruz. Yani kainat niçin yaratıldı? İnsan niçin yaratıldı? Bu hiç durmayan alem, yani zerreden şemse kadar, atom altı parçacıklarından galaksilere kadar sürekli bir devri daim var. Değil mi? Sürekli bir deveran var. Bu alem hiç durmuyor.
Evet hocam.
Yani bunun her birinde bir sır var. Aslında beşeriyeti hep böyle tarih boyunca meşgul eden sorular. Hep böyle felsefeciler, ilim insanları, insanlar en amisinden en alime kadar hep bu soruların peşinden düşmüşler. Hep bu soruların peşinden gitmişler. Hep düşünmüşler. Yani alem niçin var? İnsan niçin var? Ve bu soruların içerisinde yine çok önemli bir yer tutan bir soru. Musibet niçin var? Hastalık niçin var?
Hı.
Yani Allah bizi yarattı madem, bizi seviyor değil mi? Bizi yarattı, seviyor. Peki niye bizim tabiri caizse dünyada elem, ızdırap, azap çekmemize değil mi? E, müdahale etmiyor?
Hı hı.
O, öyle bir durum var.
Evet.
Yani bu bu sırrı biraz sanki açıyor burası değil mi? Yani evvela diyor ki yani mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
Yani mülk bizim değil. İstediği gibi tasarruf eder. Çok da güzel bir örnek veriyor burada. Değil mi hocam?
Evet, sanatkar örneği.
Hı hı. Şimdi hocam bu örnekte şey diyor. Yani özellikle bir terzilik örneği veriyor.
Hı hı.
Nasıl gidiyor ki işte miskin bir adama bir terzi onu ücreti mukabilinde değil mi? Modellik vazifesi için istihdam ediyor kendi yerinde tabiri caizse. İşte üstüne bir elbise dikiyor ama o sadece modellik vazifesi yapıyor. Başkası için aslında dikiyor. Başka manalar için dikiyor. İşte o adama haliyle biraz ufak tefek eziyetler olabilir.
Zahmet veriyor, evet.
Zahmet verilir değil mi? Adamı indirir, kaldırır, işte elbiseyi kısaltır, uzaltır. Yani belki bazen olur ki çok yani işin ehli olan sanatkar haftalarca bir elbise için emek verir değil mi? Ve gerçekten de modellik vazifesi gören birisi olması gerekiyor ki o çok daha iyi olsun. Yani hiç bir, diyor ki yani burada o miskin adam, o ücreti mukabilinde modellik yapan adamın hiç hakkı var mı ki o sanatkar terziye desin ki ya işte kardeşim sen niye bana böyle yapıyorsun?
Evet.
Niye bana eziyet veriyorsun?
Bana niye zahmet veriyorsun?
Değil mi hocam? Böyle bir hakkı yok değil mi?
Hakkı yok.
Yani,
Çünkü ücreti muka- ücretini vermiş. Ücreti mukabilinde bunu yaptırtıyor.
evet hocam.
O yüzden itiraz etmeye hakkı yok.
Evet hocam.
Şimdi hocam işte nasıl ki onda hakkı yok. Yani Cenab-ı Hak da tabiri caizse ruhumuza bu beden elbisemizi maddi olarak bir elbise gibi giydirmiş ruhumuza. Bu bedenimiz üstünde Cenab-ı Hak bazı muameleler yapıyor. Bunların tabii çok farklı hikmetleri var. Hikmetlerinden birisi de buradaki yani dördüncü devadaki izah edilen mana ne demek? Esma-i Hüsna'nın tezahür etmesi. Bak bu mana çok önemli.
Evet.
Ee, yani böyle diyor ki göz, kulak, akıl, kalp gibi nurani duygularla süslendirilmiş bir cisim gömleğimiz var değil mi?
Evet hocam.
Esma-i Hüsna'sının nakışlarını göstermek için. Yani tılsım-ı kainatın sırlarından birisi de bu. Cenab-ı Hak kainatta, dünyada, daha dar dairede insan hayatında, insanlık hayatında veya insan hayatında bireysel olarak niye bu sıkıntı, musibet, elem veriyor? Biraz önce de ifade etmiştik. İşte bu sır beşeriyeti her daim meşgul ediyor böyle.
Hı hı.
Yani zihni kurcalayan bir soru aslında. Yani modern insanı da
Allah bizi hasta olmayacak bir şekilde yaratabilirdi.
yaratabilirdi. Yani bizi polattan, demirden, çelikten yaratabilirdi değil mi?
Evet.
Yani biz bazen diyoruz ya fizyolojiyi, immünolojiyi okurken diyoruz ki ya işte Cenab-ı Hak hastalıklara mukabil çok müthiş sistemler koymuş. Ama yine hasta oluyoruz.
Evet.
Değil mi? Yani o sistemleri öyle bir Allah yaratabilirdi ki tabiri caizse geçilmez surlar gibi de yaratabilirdi ki hiçbir virüs, bakteri bize etki etmesin. Mümkün mü?
Evet. Mümkündür tabii.
Mümkün. Yani mümkündür ama hani malum İmam Gazali'ye atfedilen bir söz var ya, diyor bu hikmet dairesinde bu kainattan daha mükemmel bir, değil mi?
İmkan dairesinde evet. En mükemmeli budur evet.
Bir buydu yani. Çünkü Cenab-ı Hak daha mükemmel yaratabilir, gücü her şeye yete, yetebilir ama yani bu imtihan dünyasında demek ki bazı sırlar e, böyle yaratılmasını iktiza ediyor, gerektiriyor. O sırların en büyüğü de esmasının tezahürü. Yine başka yerlerde geçer. Her kemal ve cemal sahibi kendi kemal ve cemalini görmek ve göstermek ister. Yani bu da aslında eşyanın fıtratında olan bir şey.
Evet.
İnsanda da bu var. İnsanda bir özellik varsa onu göstermek istiyor.
Bir de hocam şu da aklıma geldi. Eğer insan, o beşeriyet hiç hastalanmayan bir tür olsaydı yani şu anki vaziyette bile insanoğlu ne kadar azgınlık seviyesine ulaşıyor görüyoruz. Mesela Firavun hiç hastalanmamış. Hastalanmaması da onun firavunluğunu azdırmış. Hiç hastalanmayan bir insan nefsi ne kadar azar, ne kadar benliği şiddetlenir. Değil mi? Tahmin ede, tahmin edemiyorum yani.
Öyle. Yani o da insana farklı bir his veriyor, böyle bir firavunluk damarı veriyor.
His verir. Allah işte acziyetimizi bize bir virüse bazen yenik düşüyoruz. Yani gözle görünmeyen bir virüse yenik düşüyoruz. Biraz nefsimizi, benliğimizi törpülemek için, acziyetimizi Allah bize göstermemiz, göstermek için böyle bir hastalık, musibet de bize veriyor.
Öyle.
Yani Cenab-ı Hakk'ın mesela Rezzak ismi var. Ne demek? Kullarına rızkı veren. Yani açlık olacak. Değil mi? Onu hissedeceğiz ve o hissi neyle tatmin ediyoruz? Cenab-ı Hakk'ın işte nimet sofrasından onu karşılıyoruz değil mi?
Evet.
Yani dört mevsim var, gece gündüz var. İşte bu sistemde hep böyle bir ürünler ortaya çıkıyor. Onları işliyoruz bazen. Bazen işlemeden tüketiyoruz. Ee, yani binlerce Cenab-ı Hakk'ın e, şeyi var. Bize verdiği nimeti yiyecek, içecek bazında binlerce hatta milyonlarca çeşit var değil mi?
Evet.
Ve işte bunları o Rezzak ismini anlamamız için o açlığı hissetmemiz lazım. Bazen de öyle oluyor.
Evet.
Yani onu o açlık hissini hissetmeyen adam o Rezzak isminin hakikatini tam anlayamaz. İşte bu hastalıktaki sırlardan birisi de yani hasta oluyoruz. Şafi isminin tezahürüne, tecelliyatına değil mi hocam?
Mazhar olmak için.
Mazhar oluyoruz.
Evet.
Ee, hastalık olmazsa, dert, elem, ga, ge, şey, elem, gam, keder olmazsa bu mana yerini bulmaz. Dolayısıyla biraz eksik kalmış olur.
Evet. Evet.
Yani biraz da bu açıdan demek ki. Yani burada bir hastalık varsa demek ki burada ben Şafi isminin e, tecelliyatına mazhar olacağım. Yani o bende görünecek. Ayna gibi. Bunu biraz da belki hocam nasıl açılabilir? Yani ayna örneği veriliyor.
Aslında Şafi isminin tecellisi hasta olduğumuzda tecelli eden bir şey değil. Sağlıklı bir insanda daima Allah'ın Şafi isminin tecellisi vardır. Öyle mi hocam? Sağlıklı insan hasta değil. Onda Şafi isminin tecellisi sürekli vardır. Ama o kişide gaflet olmuş. Onu anlayamıyor. Değil mi? Mesela Allah'ın Kayyum ismi mesela Kayyum isminin tezahürü sürekli kainatta tecelli halinde. Eğer Kayyum ismi kainattan çekilse bütün yıldızlar, bütün gezegenler belki çökecek. Değil mi? Çakılacak hepsi. Ayakta tutuyor Kayyum. Bütün dağları, işte bulutları, hepsini bizi bile ayakta tutan Kayyum ismi. Aynı şekilde Şafi ismi mesela tezahürü çekilse üzerimizden biz hastalanıyoruz. Yani Şafi ismini. Ee, ama şöyle işte dediğim gibi sağlıklı insanda ben öyle tahmin ediyorum ki sürekli Şafi isminin tecellisi var. Onda gaflet oluyor. Allah Azze ve Celle hastalık vererek biz de Şafi ismini, Şafi olan ismine yönelmemizi Allah istiyor ve arzu ediyor. Nasıl açlıkta Rezzak ismini arıyorsak, Rezzak ismine yöneliyorsak, Şafi ismine de hastalık zamanı yöneliyoruz. Hastalığın en büyük şeyi budur yani faydası bizim için, menfaati.
Yani tabi yine Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, yani hastalık gelmeden sıhhatin kıymetini bil gibi.
Bilinmesi, evet.
Ee, tabi bu konunun çok farklı vecihleri var ama yani bu Şafi ismi yönüyle de e, demek ki e, o sıhhat esnasında dediğiniz gibi her daim o Şafi isminin tecelliyatına mazhar oluyoruz. Ama o hastalık esnasında belki daha farkında oluyoruz.
Evet.
Kuluz, beşeriz. Yani insan nisyanla malul, yani unutuyor. Gaflet ehliyiz yani.
Evet.
Nisyan ehliyiz. Dolayısıyla o da belki sırlardan birisi. Bir de gerçekten şöyle bir şey var. Yani hasta olan insanlar biraz daha yani o gaflet perdesini biraz yırtabilirlerse O manayı daha hissediyorlar. Yani günlük pratik hekimlikte de bunu görüyoruz değil mi?
Hı hı.
Yani bunun örnekleri var. İnsanlar biraz daha e, böyle ne diyeyim? Yani biraz daha hayatın o sırrına biraz daha mazhar olabiliyorlar ve onu keşfedebiliyorlar. Biraz daha olgunlaşabiliyorlar tabiri caizse.
Evet.
Yani e, acaba yani sürekli bir günlük hayatta bir meşguliyet, işte günler, ayları, aylar, yılları, yıl ömrü kovalıyor. Sürekli hızlı akıp giden bir ömür var değil mi? Bir sel gibi adeta değil mi hocam?
Hı hı.
Akıp gidiyor.
Gaflet oluyor.
Hem gaflet oluyor hem böyle insan gününü kurtarmaya çalışırken aslında bir geriye dönüp bakıyorsun ki yani ömür meyvesi yok. Yani belki maddi birçok şey var ama bir ölüm de dediğimiz bir hakikat var.
Evet.
Oraya doğru akıp giden bir ömür var. Ee, yani bir, bir duraksama dönemi, bir durak gibi böyle.
Evet.
Nasıl ki çok hızlı giden bir tren veya işte çok uzak ülkelere giden insanlar olur böyle arada uçak bile olsa, tren bile olsa e, arada duraklar oluyor, rotasyonlar oluyor ya. Yani orada biraz daha insan biraz o yolculuğun, o süratle akıp giden o sürecin biraz daha farkına varabiliyor yani. Biraz bir dönüp bakıyor. Yani işte bavulumda ne var, valizimde ne var. Yani hem mecazi manada hem gerçek manada.
Hı hı. Evet, kendini çek edebiliyor insan.
Kesinlikle yani çek, çek var ya böyle mesela. O geriye dönük bir kontrol olabiliyor.
Evet. Hocam beşli devaya geçelim.
Olur hocam.
İsterseniz vaktimiz.
Siz bununla ilgili başka söyleyeceğiniz bir şey varsa.
Yok hocam. Herhalde hülasa-i kelam bu kadar.
Hı hı. Beşinci deva buyurun hocam.
Beşinci devadan devam edelim. Beşinci deva. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki hastalık bazılara bir ihsan ilahidir. Bir hediye-i rahmanidir. Bu sekiz dokuz senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki, kardeşim senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halık Rahim inşallah sana şifa verir. Hem derdim, senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayat dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayat ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder.
Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Bu acayip son. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Evet hocam.
Evet, yani bu modern zamanın, bu çağın e, algılayamayacağı bir bakış açısı, bir ufuk, bir seviye diyeyim. Yani bunu yani hazmetmemiz bu manayı zor.
Zor.
Hazmedip anlatmamız daha da zor.
Hastalık, bunu kabul etmek de zor. Hastalık bir ihsan ilahidir, bir hediye rahmanidir.
Hı hı. Evet.
Yani hastalığa nasıl bir ihsan, bir ikram, bir hediye nazarıyla nasıl bakabiliriz yani?
Hı hı. Şimdi bu da çok ilginç bir şey hocam.
Tamamen bakış açısını ters eden bir şey.
Tabii ilerleyen devalarda gelecek daha farklı vecihleri olacak. Ama biz hastalığa hep böyle bela, musibet gibi bakıyoruz ya. Yani böyle bir bela gibi, bir ceza gibi bakıyoruz. Tabii ki Cenab-ı Hak e, adili mutlaktır. Yani çok hassas ince bir terazisi vardır. Dünya ahiretle beraber o hassas terazi netice verecek. Yani sadece dünyada bu hesap bitmiyor.
Evet.
Yani onu da bir arada söylemiş olayım. Bazen dünyada e, Müslümana da böyle e, belki uyarı niteliğinde, belki günahlarına, daha önce yaptığı hatalarına kefaret olarak hastalık verebiliyor. Aslında yine o da bir ihsan ilahi yani. Bazen e, belki bir günahı vardır. Allah veriyor kefaret gibi.
Kefaret bu dünyada dökmek için, evet.
<laughs> E, veya bir bela gibi de verebiliyor. Yani kafirdir, zalimdir. Allah bir bela olsun diye hastalık veriyor. Daha ağır imtihanlar verebiliyor. E, ama yani yine de çok algılayamıyoruz. Yani hastalık sıhhattir. Bazılarında sıhhat hastalıktır. Çünkü e, sıhhatli olan insan gerçekten tamamen biraz hayvani hislerle hareket ediyor. Günümüzde de bunu görüyoruz. Yani modern ve postmodern gençliği e, hep böyle heva ve heves peşinde insanı koşturuyor. Hep böyle işte ye, iç, e, işte affedersin defi hacet yap. Böyle diyor ki sevdiğin şeyi yap. Hiç böyle işte e, şeyinde yani yanında hiçbir şey kalmasın, hiçbir şeyin hasreti kalmasın.
Evet.
Her şeyi yap böyle vaktinde. E, böyle hep bir tüketim çılgınlığı var. E, bu da insanı e, böyle gerçeklikten koparıyor. Böyle bir hayal dünyasında yaşıyor. Peki o da tam olmayınca bir tatminiyet de olmuyor. İnsanın e, böyle intihara doğru gitmesinin bir sebebi de belki budur.
Evet.
Beklentiyle realizm arasında uçurum var. E, bunu en çok mesela nerede görürüz? E, sosyoekonomik düzeyi yüksek olan ülkelerde değil mi hocam? İntihar oranı daha yüksek malumunuz.
Yüksek.
Yani bu da bir ters orantıdır yani. Belki bu da çok dikkate değer. Çok farklı şeyler çıkabilir.
Evet, mutlulukla e, mutlulukla para yani makusel mütenasip aslında.
Hı-hı. Yani ters orantılı. Niye ters orantılı? Yani çünkü adamın bir toplumsal düzeni var, bir dev- devlet düzeni var.
Her şey tıkırında işliyor. İşte İsviçre'yi düşünelim, Finlandiya'yı. Her şey tıkırında, çok güzel. Ama bir boşluk var yani.
O tek düzelliklerden sıkılmışlar aslında.
Hı hı.
O tıkırında işlemekten.
Değil mi?
Adamlar farklı heyecanlar arıyorlar.
Zaten burada dördüncü devada herhalde geçiyordu değil mi? Veya bir sonraki devada geçiyor biliyor. Yeknesak bir hayat şerri mahz olan
Evet. Hayırdan ziyade, olan ziyade şey, Adem'e yakındır.
şey hayır mahz olan vücuttan ziyade şerri mahz olan Adem'e yakındır ve ona doğru gider diyor.
Evet.
Çok enteresan bir şey. Ee, yani burada e, mesela onu görüyoruz hocam. Yani burada e, sıhhatin, zahiri bedensel sıhhatin e, insanı bazen vartaya uçuruma sürükleyebileceğini görüyoruz. Ya tabii ki <laughs> yani şimdi bir doktor olarak bunu söylememiz çok absürt kaçıyor gibi olabilir. Biz tabii mesleki olarak insanların sağlıklı olmasıyla meşgulüz ama bu hastalıkların hikmetini, inceliklerini de bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Belki bu sırrı anlayan insanlar daha rahat şifaya kavuşabilirler. Malum yani şifaya giden yol sadece ilaçla, işte doktorun e, mekanik e, programıyla, ameliyatla değil.
Evet.
Şifa bir bütündür. Sonuca ulaşmak için hepsini yapmamız gerekiyor. Velev ki yani her daim sonuca da ulaşamıyorsun. Bu da modern tıbbın kabul ettiği bir şey ve tüm hekimlerin kabul ettiği bir şey.
Evet.
Yani onu anlamamız lazım. Yani hastalık, elem, gam, keder, acı, sıkıntı bu hayatın bir gerçeği.
Evet.
Evet hocam.
Yani hülasa kelam gençlerin gaflete düşmesini hastalık engelliyor. Bediüzzaman Hazretleri bu, bu noktada acımıyorum diyor. Acımıyorum ki dua edeyim size diyor. Bunu gerçek manada böyle söylüyor. Ona moral olsun diye değil. Hakikaten bakıyor. Dışarıda bakarsan hakikaten çok insan sağlıklı, sıhhatli ama gaflette. Ruhunda hastalık var aslında. Manevi hastalık var. E şimdi esas ima, imanın tadını aslında alan insan zalime acır. Mazluma değil. Çünkü zalim cehennemde. Mazlum cennette. E şimdi hakikat nazarına bakarsak bir adam diyelim işte yatalak yatıyor evinde. Genç bir çocuk. Asbelkader belki felç olmuş, bir hastalık olmuş, evinde yatıyor. Öbür tarafta başka bir genç çocuk işte sefahate dalmış, fıska dalmış, günahta. Ee, şimdi zahir nazarla bakarsan o evinde yatan genç çocuğa acırsın. Çocuğa acırsın işte. Değil mi? Dersin işte o da onun gibi gezip tozamıyor, şey yapamıyor. Ama hakikat nazarına bakarsan biri belki cehenneme gidecek. Öbürü Allah onu belki sevdiği için bu günahlara girmesini engelledi. Değil mi? O da belki aynı sağlıklı olsaydı böyle günahkar olacaktı. Allah onu sevdiği için onu bu günahlara girmesini engelledi. Ona bu hastalığı verdi. Öbürü de sağlıklı, zahirde sağlıklı ama dedi ya işte sonda Hastalık bir sıhhattir, bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Yani hakikat nazarına bakarsan öbürü hasta, ayakta olan, sağlam olan ama gaflette olan, günahta olan esas hasta o. Ona acıyıp ona dua etmek lazım. Öbür tarafta yatalak olan, belki günahlardan kendini muhafaza eden, koruyan insan, ona hakikat manasında şefkat ve merhamet beslemeye gerek yok. Çünkü o inşallah ehli necattır.
İnşallah.
Altıncı devadan devam edelim hocam.
Hocam programımızın sonuna geldik.
De,
Olmadı bir sonraki programda devam edelim inşallah.
tamamdır hocam. Tamam hocam. Ee, sanki altıncı devayı da okuruz demiştik ama tamam hocam.
Yetişmedi hocam artık.
Bir sonraki programda inşallah
İnşallah. Aynen, çünkü yirmi dakika geçti.
biz kapanışı yaparız hocam.
Ee, bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Evet.
Evet kıymetli izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, ee, yine bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah bir sonraki programda beraber olmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.